Evet arkadaşlar, bu videomuza size ONYX Bazalt sunucusunda bu zamana kadar neler yaptığımızı göstermeye çalışacağım. Bazı farmları hedeflediğimiz sürelerde yapamadık maalesef. Örneğin Kralı Yakala ve Kahin eventlerin toplamda 60-70 günlük eventin 25 gün kadarına katılabildim. Çünkü şehirler arası sürekli bir seyahat halinde olmam gerekiyordu. Annemin rahatsızlığından dolayı ve sürekli de oyuna vakit ayıramıyordum. Bundan dolayı 25 günlük bir farmla yaklaşık olarak 3000-3500 won civarında bir farm getirisi elde ettik. Biliyorum ben bu seriyi bir 6 ay kadar öncesinden başlattım ama ilk aylar zaten bilen biliyor arkadaşlar. Sadece böyle birazcık onyx sunucusunun tanıtımını yapmak için birkaç tane video hazırladım. Düşük seviyelerde nasıl farm yapılabilir bunları göstermeye çalıştım. Bu sırada da Ruby Charon'daki çarımı bozup işte kusursuz yakutumu, kusursuz yeşimi, simyalarımı, petlerimi, itemlerimi, kıyafetlerimi, zırhlarımı, eldivenlerimi, Yohara itemlerimi falan satıp bu sunucuya bakiye oluşturmaya çalışıyordum. Yani soft bir süreçti ama uzun bir süreçti bu benim için. Nitekim buraya geçirdiğimiz app kuponlarını da bayağı büyük zararla geçirdik. Çünkü o dönemde app kuponları Ruby Charon sunucusunda 30 wonken onyx Bazalt sunucusunda 12 won civarındaydı. Yani size şöyle söyleyeyim. Mesela oradaki 4000-5000 won'u zaten biraz da hızlı satmak istediğimiz için ve Ruby Charon'a da yeni oyuncu girişi kısıtlı olduğu için yaklaşık 3000-3500 wonlara sattık. Tabii ki kimi 50 won aldığımız itemi 350 won'a sattık. Kimi 200 won aldığımız itemi 50 won'a satmak zorunda kaldık. Örneğin siz 3000 won'a yaklaşık olarak 100 tane 1000 app kuponu alabiliyorsunuz. 100 tane 1000 app kuponu 100.000 app yapıyor. 100.000 app'i tekrardan burada app kuponuna dönüştürüp sattığınız zaman 10.000 app kuponu olarak dahi satsanız, 1000 app kuponu olarak dahi satsanız yaklaşık 75 tane 1000 app kuponuna tekabül ediyor. Bu da 12 won'la çarptığınız zaman 1K won bile yapmıyor. 920-950 won civarı bir paraya tekabül ediyor. Ama ben dediğim gibi birebir takas falan işlerine güvenmediğim için, hesaplarımın güvenliği benim için çok çok aşırı güvenli olduğu için öyle birebir takaslar falan benim işim değil maalesef ki Ruby Charon sunucusundaki charlarım da olduğu gibi duruyor yerlerinde. Bu zararı fazla yaşamamak için sadece şöyle gördüğünüz gibi işte şeytan şimşekli itemler, rüzgar şimşekli itemler falan 4 setup olacak şekilde, yani 4 adet şeytan şimşekli kask, bilezik, kolye, ayakkabı, kostümler, zırh, kalkan gibi itemler artı rüzgar şeytanlı itemler. Yine aynı şekilde zırh, kask, bilezik, kolye, ayakkabı ayrı ayrı setler olacak şekilde sürgün mağarası ve büyülü ormana, yani yaklaşık 95-100 şimşek, 120 şeytan, 4 adet item kombini bu şekilde yaparak buradaki çarlarımızı kasmaya başladık. Sadece app kuponlarımızı bunlar için bozdurduk ki bunlar zaten 4 setup, 4 setup, 8 setup item yapmak ki düşük seviye itemler burada çok daha pahalıydı. Yani şöyle söyleyeyim. Örneğin rüzgar 15 şimşek 20'li bir bilezik burada 15 won ama buradaki 15 won 1000 app kuponu artı 3-4 tane daha 50 app kuponuna tekabül ediyor. Yani siz bunu Ruby Charon'daki 35-40 won'a tekabül edecek gibi düşünebilirsiniz. Ama level kasma işi ilk başta çarlarda item olmadığı için, herhangi bir boss farm yapamayacağımız için bu süreci değerlendirmek adına bu süreçlerde yani benim bu 6 aylık süreçte yaklaşık olarak 60 günlük bir online'ım olabildi. Zaten yayınlarımızdan da takip etmişsinizdir. Ivır zıvır işlerle sürekli uğraşmaya çalıştık ki nitekim arada Safir sunucusunun açılması, oraya da 13 ID giriş yaptık. Bir tanesi bize Gameforge'un partnerlikten verdiği ID. Geri kalan 12 tanesini cepten aldık yani. Bu da 6000 7000 hep bir masraf yapıyor. Bu bile yani benim için yaklaşık olarak ki o dönemde buradaki app kuponları da 30 won'a çıktı. Safir sunucular açıldığında onyx Bazalt'ta 30-35 wonlara kadar çıktı 1000 app kuponları. Yine bu sunucuya sadece geçişin bana maliyeti 200 won'a yakın oldu. Ama ben neden onyx sunucusunu tercih ediyorum? Tık tık farm yok arkadaşlar. Star da gelse, Safir de gelse, Diamond da gelse, Grena sunucusu da gelse tık tık farmı düzeltilmedikçe bu sunucularda farm keyfi olmayacaktır. Ben tık tık farmı kesinlikle yanlış bir şey demiyorum. Sadece 50 level çarlara gir çık yaparak 1000 app kuponunun 30 won, Antika Yakut'un 5 won olduğu bir sunucuda yaklaşık 7-8 wonluk bir farm getirisi elde edebiliyorsunuz. Nitekim böyle sunucularda da Hydra bile dönseniz saatte 5-6 won farm getirisi oluyor. 2000-3000 wonlara dizdiğiniz çift tur Hydra farmının bile böyle bir getirisi oluyor. Bundan dolayı hani 3000-4000 won verip char dizip de Hydra döneceğinize tık tık farmını yapmanız sizin için daha karlı bir iş bence. Yani yapmamanız hata diğer sunucularda. Ama onyx Bazalt sunucusunda tık tık farmı yapılamaz çünkü her bir ID'nin 59 lira aylık ödemesi var. Zaten her bir ID'nin bir ay boyunca 5 karakterle yapabileceğiniz tık tık görevleri de zaten bu kadar bir maliyete tekabül eden bir won getirisi sağlıyor. Onyx Bazalt bu yüzden düşük level farmın çok çok değerli olduğu bir sunucu haline geliyor bu şekilde. Peki biz bu farm getirilerimizle neler yaptık arkadaşlar? Yaklaşık olarak 200 adet kahin sandığı vererek bu yılan mantosunu aldık. Bu çift defans grubuna giren bir zırh ve savunması da maksimum arkadaşlar. Bunu biz mesela Aura AFK Aura farmında kullanmak için düşünüyoruz. Zaten 100-150 won sadece bunun soylusu. Yine şöyle bir soylu ejderha şapkası aldık. Aslında ben bunu almayacaktım. Bu sunak farmı için gideri olan bir şapka. Ama soylusu zaten 150 wonken biz bunu 100 won'a gördüğümüz için ki büyülü STR 50'si de var. Yani 300-350 wonluk bir itemi 100 won'a görüp de almamak olmazdı bu şekilde. Şöyle bir uyuyan ejder yelpazesi aldık. Kritik zekası var üst efsunlarında. Çeviklik de bildiğiniz gibi kutsamanın etkisini arttırıyor. Biz zaten savunma odaklı bir şaman yapmaya çalışıyoruz. Zaten bu yüzden iyileştirmeci ve ejderha gücü arasında da çok uzun bir süre kaldım. Daha geçen hafta bütün skilllerimizi temizleyip hangi karakterle oynayacağımıza karar verdik ve ejderha gücünde oynamaya karar verdik ki bu yelpazeyi tercih etmemizin sebeplerinden birinde bu. Ejderha kükremesi kullanımında %4 HP MR Efsun'undan faydalanmaya çalışacağız. Üst Efsunları daha kötü olup 5 HP MR'ler 150-200 wonlara çıkıyordu ama biz bunu yaklaşık olarak 100 won'a aldık. Tabii ki bunun da soylusunu atmamız gerekiyor. Kendimiz atarız muhtemelen bunun soylusunu da. Kostüm yani kuşaklarımızda ciddi şeyler yok. Auramız normal boş aura. Bu arada çarımızın biyolog görevini de bitirdik. Bunu belirtmeyi unuttum. Çift defans şeklinde aldık biyolog görevimizi. Şöyle gördüğünüz gibi biyolog görevi yok burada. Sadece temizlenmiş çekirdekler ve şeftali çiçeği falan. İlk 5-10 levelde verdiğiniz görevler burada duruyor. Biyolog görevini de bitirmek zaten yaklaşık olarak 30.000 EP mal olan bir durum. Yani oyun içerisinde de yaklaşık olarak 800 won, 1K won gibi bir maliyeti olan bir durumdur. Biyolog görevini bitirmek. Yani karakter gelişimimiz adına bunu da eklemek istedim. Çünkü masraf yaptığımız durumlardan biri. Simyalarımızda güzel geliştirmeler yaptık. Örneğin şöyle 6'da 6 bir mükemmel elmas aldık. Tabii ki biraz daha bekleyip kusursuzu alabilir miydik? Alabilirdik ama şöyle bu sefer benim çarı dizme vadem uzuyor. Bunu beklememek için birazcık da mükemmel elmasla da bir şeyler yapılabiliyor mu test etmek adına böyle bir mükemmel elmas almayı tercih ettim. Birkaç ay sonra zaten kan ritüeli etkinliği beklediğimiz için hani orada neredeyse bedavaya kerpeten artı ürününe sahip olabileceğim için bunu tekrardan sökmek benim için çok sorun olmayacaktır. Aynı şekilde şöyle bir kusursuz yeşim aldık. Yeşimde asla ben affetmem. Kesinlikle kusursuz alırım. Bazı oyuncular çok takılıyor. Max HP %15 15 mi artı HP %4800 mü? İnanın ki arkadaşlar sizin hayatınızı ekstradan 1-2K HP kurtarmayacak hiçbir zaman. Bundan dolayı ben bu şekilde almayı uygun gördüm. HP yenileme şansı bildiğiniz gibi şamanlar için çok önemli. Çünkü skill'le canavar kesiyorsunuz ve canavarlar öldükten sonra HP yüklemesine yardımcı oluyor bu efsun. HP absorbe şansı da düz vuruş ki biz çarımızın da otomatik avda kısmen de düz vuruş yapmasına müsaade edeceğiz ki HP absorbe yapıp dayanıklılığının artması için. Şöyle aslında para ilk birikmeye başladığı vakit bir tane 105 level bedensel savaşçı yapıp onunla işte düşük seviye bosslar, Razador, NMR, Jotun, Mavi Ejderha gibi bosslara girip kesmeyi planlıyordum. Şöyle bir mat yakut almıştım. O dönem <laughs> 70 won'a yakın bir para verdim ama şu anda 58 wonlara kadar düşmüş durumda. Onyx Bazalt sunucusunda hem o K'in gelmesiyle hem de Safir sunucularının açılmasıyla bu tarz itemlerde birazcık piyasa düşüklüğü yaşıyoruz. Yine şu anda yanımda gördüğünüz peti de bu 105 level karaktere vermek için aslında almıştım. Hani bu şamanda kullanmak niyetiyle aldığım bir pet değil. Ama buna düzenli gir çık yaptığım için burada durmasını uygun görüyorum. Ölmesin, canlı tutalım diye. Çarımızın eksikleri, iç item eksiklerimiz var. Boss kesmeye yönelik kuşak eksiğimiz var. Güzel bir yakut, güzel, güzel bir grena almamız gerekiyor. Onyx bir masraf kapısı. Güç eldiveni almamız gerekiyor. Tılsım bizde mevcut zaten. 25 buz 5 savunma şeklinde bir buz tılsımımız var zaten.
Pazar çarında duruyor. Arkada çar kasma işlemlerimizin hala devam ettiğini görüyorsunuz. 95, yani 8 tane 110 level kasmıştım. 8 yani 6 tane 95, 2 tane de içerik üretmek için kenarda beklettiğim karakterlerim var. Metin 2'nin yeni metası sizden her halükarda oyun sonunda 16 tane hesap istiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 14 tane çar var. 2 tanesi daha 60 level ile 10 level olan çarlar. O 61 level olan çarı ara çar olarak kullanıyorum genelde. 10 level olarak bıraktığım pazar çarımı da dediğim gibi simya setini, Matmitsi simya setini dizdikten sonra içerik üretmek adına kullanmak için bekletiyorum. Bizim bu şamanla amacımız, hala da satılmayan ürünlerimiz var. Gümüş kral ganimetleri, yani altın kral ganimetleri ve kahinleri çok dip fiyattan verdim ki şu itemler de çok ucuzdu. Yani biz bunu normalde bir kavuna almamız gerekirken 500 won gibi bir paraya satın aldık. Mesela bu item bu sunucu için yaklaşık 200-250 wonken 100 won gibi bir paraya aldık. Şu item 350 wonken 100 won gibi bir paraya aldık. Yani ha 2,5 won'a satıp bunları bu fiyatlara almışım. Ha da 7,5 won'a satıp o fiyatlardan almışım. Benim için hiç sorun değil. Aynı kapıya çıkıyor. Ya da mesela örneğin şu elması biz yaklaşık olarak 300-350 won. Ya birini bunu 300 herhalde, bunu da 350 won gibi fiyatlara aldık. Şu anda bile zaten 400-450 won fiyatlarına çıkmış durumda. Ki bunun diğer sunuculardaki fiyatlarını sizler biliyorsunuz zaten 700-800 won, 900 won bandından aşağıya 6'da 6 mükemmel elmas bulamıyorsunuz. Tabii ki bazı sunucularda biraz da ucuz olabilir. Bilemeyeceğim. Yine kusursuz yeşim 6'da 6. Bunu da yine 700, 800, 900 wonlardan aşağı alabilmeniz mümkün değil. Ben 350 won civarında bir paraya aldım. Dediğim gibi ha 2,5 won'a satıp bunları 300 won'a almışım. Ha 7,5 won'a satıp bunları 900 won'a almışım. Benim için aynı kapıya çıktığı için evet won değeri olarak düşük gitti. Ama aldığım itemler zaten bunları telafi edecek itemler. Yani ben mesela Ruby Charon'a falan göre konuşacak olursam, çünkü uzun süre orada oynadığım için. Mesela şöyle bir yeşimin fiyatı yaklaşık olarak 800-900 won. 800 won diyelim. Buna da 800 won diyelim. 1600 won sadece buradan getirimiz var. Böyle bir sunucu başı item full defanslı yaklaşık 900 won, 2500 won, 350 won da bunu dediğimiz zaman 2850 won. En az 200 won buna dediğimiz zaman 3050 won. Sadece bu sunucudan geri kalan ıvır zıvır kendi itemlerimi, şu farmlık level kasmalık itemleri saymıyorum. Şu charlarımıza yaptığımız level kasma masraflarını saymıyorum. Çünkü onların zaten otomatik avlarını falan ben Ruby Charon'da bozduğum char'la yaptığım wonları app kuponuna çevirip hesaplara yükleyip oradan temin ettiğim için bunları ben masraftan saymıyorum ama zamansal olarak masrafları var. Şu setup'ı kurmanın, hayata geçirmenin. 16 hesap bildiğiniz gibi Balathor için şart bir mevzu. En az 16 tane hesabınız var eğer oyun sonuna yönelik bir şeyler yapmak istiyorsanız. Yoksa gidebileceğiniz en fazla yer mesela 8 çarla nereye yapabilirsiniz? Zodiac, Netis, Alastor şeklinde ilerleyebilirsiniz ve donmuş anahtara çar götürebilirsiniz. Ama günün sonunda Balathor oyunun belirleyici boss'u olduğu için, içinden Yang çıktığı için melee çarpı 3x, yani 3x melee gibi düşünün Balathor'u. Saatlik 30-40 won kastırabildiği için kesinlikle Balathor'u düşünmeniz lazım. Saatte 30 won 40 won kastıran bir farm yok.
Ama biz de normal oyunculardan 3-4 kat hızlı ilerliyoruz. Hem eventleri çok güzel değerlendirdik hem katıl üyelerimizle birlikte hem de event dışında da zaten event varmış gibi farm yapmaya devam ediyoruz. Tabii ki eventler daha fazla getiriyor, o ayrı bir şey ama şu an mesela OK eventi benim için çok cezbedici bir event değil. Ya da mesela Hydra dönmek benim için cezbedici bir şey değil. Donmuş anahtarı gitmek bile benim için cezbedici bir şey değil. Zodiac dönmek benim için cezbedici bir şey değil. Çünkü Netis yapmak bile benim için cezbedici bir şey değil. Çünkü ben çok daha basit bir şekilde katıl üyeliğinde anlattığımız farm taktiklerimiz sayesinde düşük seviye çarlar kullanarak saatte 15 won'a yakın para kasabiliyorum ve bu 16 çarımın da altlarının event çarlarını da kastım bu arada. Yani sadece bunların levellerini kasmakla yetinmedim. Bunların hepsinin alt karakterleri de event çarları olarak kasıldı. Eventlerde kullandıklarımızı kullandık. Eldivenleri bitenleri sildik. Bu farmımız için gerekli çarlarımızı tekrardan kastık. Evet, zaman çatla general taktiğiyle çarlarımızı 110'dan şampiyon atmayı planlıyorduk. Hepsinde şu bilgelikler duruyor, o şekilde kasabiliriz diye ama çok sorun değil. Aldığımız itemler şimşekli itemler gördüğünüz gibi ve şimşek zaten sürgün setuplarımız duruyor yanımızda. Simya setimi de tamamlayınca zaten otomatik avda zaman çatlı sürgün mağarası ejder altı kısmında grup yaparak otomatik avda bu çarlarımızı kısa sürede yine kasacağız. Yani 3 günlük iş belki 13 güne uzadı ama geriye atan bir unsur değil. İtem yapmak çok daha önemli. Evet, bu 6 ay süreç içerisinde neler yaptım diye soracak olanlar olursa dediğim gibi oyundaki online sürem yaklaşık olarak 60 gün. Onu da size direkt şöyle bir ispat edebilirim arkadaşlar. Şu şekilde örneğin mesela ana karakterimin oyun süresi yaklaşık olarak 40 gün. 4 gün buradan 44 gün ki bu zaten herhalde level kasma süresi zaten otomatik avda bekliyor. 4 gün, 14 gün, 17 gün. Bakın şu ikisi de bak bunlar level kasma süresi. Şu 4 günleri yani 4 günü çık buradan 10 gün, 13 gün yani 23 gün, 63 gün benim online sürem var bu karakterlerde. Bu da size hani birinci elden ispatı yani olsun diye gösteriyorum. Bunlar dediğim gibi bakın level kasma süreleri belli bu çarların 4 gün. Bununla eventlere katılmışız. Bununla da eventlere katılmışız. 14, 17 daha 21, 31 pardon 71. Ama buradan hani 8 günü de çıkarmanız lazım. 4 gün 4 gün hani hatta 5 günü çıkartmamız lazım. Belli ki level kasma sürelerimiz zaten onlar. 62-63 günlük online süresiyle biz bunları başardık. Ben dışarıda da işlerim olduğu için, evde de hastam olduğu için sürekli hastaneye gitmek gelmek bir sorumluluğum olduğu için, yaşadığım şehirle de aramda yaklaşık 500-600 kilometre olduğu için icap ettiğinde de sürekli şehir değiştirmem gerektiği için sürekli oyun içerisinde online kalamıyorum. Ben gönül ister ki her gün 8 saat 10 saat online'ım olsun, 8 saat 10 saat farmım olsun. Ama ben zaten hani 3,5 saatte 50 won kasabildiğim için beni de üzmüyor açıkçası. Ben sabit şu an farmıma, level kasmama devam ediyorum. Zaten kendi farmım dışında yapacağım diğer farmlar bana saatte 3 won 5 won <laughs> getirisi olacağı için yani 3,5 saatte kastığım won'u bir 10 saat daha farm yaparak yapmam gerektiği için beni çekmiyor. Yani ben oyuna sadece 3,5 saatlik bir sorumluluk ayırdığım zaman beni tatmin ediyor. Tabii ki yayınlar açıyoruz. Yayınlarda makaramızı yapıyoruz, sohbetimizi yapıyoruz. Çünkü yayıncılık da aynı zamanda benim yaptığım bir meslek. Buradan para kazanmaya çalışıyorum ve mesaimi gerçekleştirmem lazım. Uğraşacak bir şey Şeyler buluyoruz. Pazarla uğraşıyoruz, sohbet ediyoruz işte güncel konulardan falan. Sizleri de bekleriz. Sohbet edecek insan lazım yani bize. Kısaca arkadaşlar çarımızın gelişim macerası buydu. Hani Altay'da Balathor'a falan çıkıyor diye soranlar var. Haklılar. Kesinlikle ben kimseyi yadırgamıyorum. Kesinlikle haklısınız arkadaşlar. Ama zaten bunlar hani matematiksel olarak günde 8 saat online'ınız varsa bizim gösterdiğimiz farm şekliyle çok kolay bir şekilde 6 ayda çıkabilirsiniz ki 60 günlük getirdi ki benim şu anda pazara atmadığım itemler var. Farmın getirisini saydım. 115 kahin sandım hala benim Ruby Charon sunucusunda bekliyor. Hatta size hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçekten bu char setup'ını yapmak kolay değil. Hemen Ruby Charon sunucusuna hızlı bir şekilde giriyorum. Canlı canlı size göstereyim. Dediğim gibi yaklaşık 3000 won'a yakın burada bir item getirimiz var. Şöyle şampiyon 12 seviye icon'ımız da Charon sunucusunda bizleri selamlıyor. Ve benim ayrıca bu charlarımın hepsinin, bu gördüğünüz size gösterdiğim charların hepsinin altı Ruby Charon'da da zaten hem event char'ı ya 110 level ya şampiyon seviye charlardan oluşuyor. Hemen şöyle envanterimizi açtığımızda gördüğünüz gibi 115 tane kain sandığımızda daha burada satılmayı bekliyor. Yani Ruby Charon sunucusuna girip de satış yapamadım açıkçası. Ve şurada gördüğünüz itemler de sadece burada değil, envanterlerim dolu yani buradaki itemlerle, markalarla, bu beyaz ejderha, buz ejderha özütleriyle. Bu arada ONYX Bazalt ve Ruby Charon'un birleşmesi hakkında bazı söylentiler dolaşıyor. Yani ONYX Bazalt şu anda çok aktif bir sunucu. Kesinlikle yani Ruby Charon'la birleşirse hali hazırda level kasan karakterler ve kendilerini geliştirmeye çalıştıran karakterler çok büyük sıkıntı yaşarlar. Ama böyle bir birleşme olursa da bundan en çok fayda görecek oyuncu ben olacağım. Neden? Çünkü zaten benim bu charlarım hali hazırda Ruby Charon'da ve Onyx Bazalt'ta atlı üstü şekilde bulunuyorlar. Zaten otomatik avları falan da buralarda aktif. Birleşme olursa 2 tane şampiyon seviyem, altında da 8 tane event char'ım olmuş olacak ve bu şekilde yani çift tur Balathor ve bir de kendi farm taktiklerimiz, eventlere falan katılmamız süreçlerinde benim çok daha fazla karım olacak. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi hani hala hazırda bu kadar kısa sürede yaklaşık olarak 3000 won değerinde itemleri ONYX Bazalt sunucusunda biriktirdik. Charlarımızın kasması da zamansal maliyet oluşturuyor. İtemsel maliyet, kostümsel maliyet, nesne market porkisi, bunların hepsi maliyet arkadaşlar. Bu maliyetlerin altından çıkarak şu charlarımızı şu hale getirmeyi başardık. Hepsini 110 levele getirip charımızın da simya setini dizdikten sonra sürgün mağarası ZÇ'de şampiyon açacağız. Biz ZÇ general taktiğiyle level kasmayı planlıyorduk ama o iptal edildi. Artık XP gelmiyor ve item düşmüyor generalleri topladığınız takdirde. Bundan dolayı ama sürgün mağarası zaman çatlağı ejder altı odada grup şeklinde çarlarımızı karakterimizin simya setini de tamamladıktan sonra hem itemlerimizin şimşekli olması hem de iç itemlerimizde zaten sürgün mağarasına uygun itemlerimizin bulunması sebebiyle burada kolay bir şekilde çarlarımızı level kastırabileceğimizi düşünüyorum. Evet, bu serüveni başlatalı 6 ay oldu. Abi 6 ayda hani Balathor'a gidiyordun ne oldu falan diye soran arkadaşlar var. Çok da haklılar ama benim 6 aylık bir online sürem yok. Benim zaten bu video serisini başlattıktan sonra zaten annemin tedavi süreci başladı. Hem şehirler arası seyahat etmem gerekiyor. Ben yaklaşık olarak 500-600 kilometre ötede bir şehirde yaşıyorum ailemden. Günübirlik düzenli bir şekilde hastaneye gidip gelmemiz gerektiği için bu süreçte 7/24 online'ım olamadı oyun içerisinde. Yani 60-70 gün olan event'e bile 25 gün katılabildim ve burada 3000-3500 won civarında bir bakiye toplayabildim. Siz düşünün ki bu event'e 60 günün 60 günü katılabilseydim nasıl içinden geçerdim. Biz bu taktiklerimizi tabii ki katıl üyelerimiz faydalansın diye 650 liralık yüksek getirili farm katıl üyeliğimizde anlatıyoruz. Event gelmeden bir hafta önce, event duyurusu geldikten sonra ve eventler başladıktan sonra bu eventlere nasıl katılınır, bu eventlerden nasıl maksimize bir şekilde farm getirisi, won getirisi elde edilebilir. Herkes 16 hesapla oynamıyor. Herkes farklı farklı sunucularda oynuyor. Herkesin bakiyesi farklı. Buraya gelen üyelerimiz de bize sosyal medyadan ulaşarak birebir kendileri nasıl bir yol haritası izleyebilir, bunları öğreniyorlar. Eventler bittiği halde ben 3,5 saatte 50 won, biz bu 50 won tabii ki her sunucuda farklı anlama geldiği için 50 hep kuponu olarak söyleyebiliriz. Ben zaten 3,5 saatte 50 hep kuponu kasıyorum. Hani zaten 8 saat mesai harcayacak şekilde beni cezbeden bir farm yok. Evet, benim bu farm getirim, farm taktiğim bittikten sonra Hydra dönebilirim, Zodiac dönebilirim falan ama bunların saatlik getirileri 5-6 won'un üstüne çıkmadığı için beni çok cezbetmiyor açıkçası. Evet, çoğu kişinin Discord sunucularında, chatlerinde bize hakaret ettiğini, videolarında bize hakaret ettiğinin ben haberdarım. Böcekler, hayal satıyorlar falan. Ama arkadaşlar en son hayal satıyorsun diyen arkadaş herhalde çarları sattı, piyasadan gitti o videolardan sonra. Böcek diyen arkadaşın da ben neler yaptığını çok iyi biliyorum. Siz beyaz bayrak kasarak, Goblin eventinden toplayıcı pet alıp sürgünde mama bitki kasarak, Zodiac yaparak çarlarınızı geliştiremezsiniz. Beyaz bayrak pazarda her zaman satılacak bir ürün değil. Ben bu videoları onun ekip arkadaşlarının beyaz bayrağa ihtiyacı vardı. Hani beyaz bayrak satışı artsın ve piyasası düşsün diye bu videoları yaptığını düşünüyorum. Aynı şekilde siz sürgünden mama ve bitki kasarak da para kasamazsınız arkadaşlar. O petlerin zaten maliyetleri 80 won, 100 won. App'le yaparsanız ya da kendiniz kasarak yapsanız bile budur bunların maliyetleri. Çünkü siz o süreçte de balık tutsanız aynı parayı kasacaksınız zaten. Siz 2 yıllık, 3 yıllık, hele ki Ruby Lucifer gibi bir sunucuda gidip de artı 5 şeytani pala, leylak, şeftali çiçeği falan satarak çarınızı asla geliştiremezsiniz. Yani bilgisayarınızın açık kaldığına yazık o kadar süre. Ben o kadarını söyleyeyim. Ki yine yeni sunucuda bir nebze 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl ama 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık sunuculardan hani Zodiac sandukalarından para kasmak, Zodiac silahlarından para kasmak diye bir şey mümkün değil arkadaşlar. Siz 20 paket, 30 paket, 50 paket, 100 paket Zodiac sandukası bile kassanız, isterseniz 2 saatte 1000 paket Zodiac sandukası kasın. Her gün herkes artı 9 Zodiac silah basmadığı için ve bu ürünün de tek harcandığı yer Zodiac silah geliştirmesi olduğu için bu ürünü siz bir sayfa satarsınız, 2 sayfa satarsınız. O da paketi bunun 1 wonsa siz bunu 50 M'e koyduğunuz takdirde yapabileceğiniz bir şey. Daha ötesini satamazsınız. Yani 10 M'e bile koysanız satamazsınız. Çünkü kimsenin ihtiyacı yok. Sürekli kullanılan bir ürün değil arkadaşlar.
Bütün videoları izleyin, bütün Metin2 yayıncılarını izleyin, bunlardan ilham almaya çalışın ama doğrusunu da yanlışını da görmeye çalışın arkadaşlar. Ben yayıncılığını vergi dairesine bağlı bir yayıncı olarak yapıyorum arkadaşlar. Ben burada katıl üyeliğimden para kazanmışım. Ben buradan donate'lerden para kazanmışım. Ben buradan işbirliklerimden, sponsorluklarımdan para kazanmışım. Bu benim işim. Buna lafı olanlar zaten kıskançlıklarından laf ediyor. Yani bizim kötü olduğumuzdan ya da kalitesiz içeriklere sahip olduğumuzdan değil. Tamamen kıskançlıktan, hasetten bu laflar ediliyor. Bunların da farkında olun. Sizleri katıl üyeliklerimize bekliyoruz. Sizler de bu şekilde kısa sürede karakterlerinizi geliştirebilirsiniz. Özellikle çalışan oyuncular için birebir bir farm taktiğidir bizim gösterdiğimiz. 3,5 saati tek oturuşta yapabilirsiniz. Yani bu 3,5 saat böyle bilgisayarın başına oturduğunuzdan itibaren geçen bir 3,5 saat. Öyle yok potunu aldım, yok çarları dizdim, çarları getirdim, bu süreleri saymıyorum gibi bir şey yok. Yürümesinden oturmasına, kalkmasına, girmesine, çıkmasına 3,5 saat. Yoksa biz onların hesabına göre farmın süresini hesap edecek olsak bizim bu farmımız 40 dakika falan sürüyor. Çünkü ben onların da bahsettiği farmlar en basitinden mesela toplayıcı pet farmlarını size söyleyeyim arkadaşlar. Siz 4 çar sürgün mağarasına toplayıcı pet farmı koyduğunuzda bu çarların günde 4 kere aşağıya in çık yaptığını varsayarsak sizin in çık yapmanız yaklaşık 10-15 dakikaya mal oluyor. 4 çarın 1 saatlik in çık yapma süresi var. 4 kere sizin sadece 4 saat in çık yapma süreniz var. Bu toplayıcı pet farmı yapan karakterlerinizle sizin bunları depolara koymanız, pazara atmanız, pazarla ilgilenmeniz falan derken yaklaşık olarak bunlar 6-7 saati bulan farmlar oluyor. Ben size şöyle söyleyeyim. 7 saat balık tutsanız 7 saatlik AFK farmdan, yani bu uğraştığınız 4 tane AFK farm çarından çok daha fazla para getirisi sağlarsınız. Biz tabii ki tavsiyemiz bizim Yüksek Getiri Farm katıl üyeliğinde anlattığımız FarmX tavsiyeleri, FarmX farm taktikleri. Orada da sadece tek bir farm taktiği anlatmıyoruz arkadaşlar. Bu farmın yanına koyacağınız diğer farm taktiklerinden de bahsediyoruz. Siz bunları 6 ay sonra görürsünüz. Birçoğunda biz zaten göstermemeye çalışıyoruz açıkçası. Çünkü oradaki insanlar para vererek, bu katıl üyeliklerine para vererek gelip öğrendikleri için artık bu olay benden çıkmış durumda. Bu arkadaşların hakkı var artık bu farm taktiklerinde. Ki bizim bu farm taktiğimiz kendi kendini de geliştiriyor. Çünkü her gelen oyuncunun da ayrı bir fikri oluyor. Böyle mi yapsak, şöyle mi yapsak diyerek bu farm sürekli sürekli kendini geliştiriyor ki 3,5 saat çok kısa bir süre olduğu için biz bunları 3 saatleri, 2,5 saatleri yavaş yavaş çekmeye çalışıyoruz. Yani 2,5 saatte neredeyse 50 won kasabilecek düzeye gelmeye çalışıyoruz. Bu da zaten saatte 30-40 won Balathor getirisinin neredeyse yarısına tekabül ediyor. Yani şu anki haliyle saatte 15 wonla bir saatte 2 tur dönebilen bir Balathor oyuncusuyla aynı farm getirisini zaten sağlıyoruz. Ama 2,5 saatlere düşürdüğümüz zaman bu saatlik yaklaşık olarak 20 wonlara tekabül edecek. Bu da masraflarını çıktığınız zaman 2 saatte 5 tur Balathor dönebilen bir oyuncunun getirisine tekabül edecek neredeyse. Zaten birçok oyuncu da kızdıran bu. Biz hani Balathor için on binlerce wonluk çar dizip aylarca uğraşıp bu won getirisini sağlarken bunlar nasıl düşük seviyelerde bu wonları kasıyorlar?
Birazcık da bundan dolayı sinirliler. Sizleri de yüksek getirili farm katıl üyeliğimize bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada zaten bu farm getirisine katmadığımız bizim bu artık biz de FarmX farmımıza başladık. Setuplarımızı falan kurduk. Farmımızı geliştiriyoruz, yapıyoruz. Hani buradan gelen yaklaşık olarak 1000-1500 wonluk bir bakiye var. Bunu da saymıyorum çünkü henüz pazara attığım itemler değil. Envanterime koyduğum bir bakiye değil ama kenarda itemleri biriktiriyoruz. Zamanı geldiğinde onları da pazara açacağız. Bu süreçte bunlar da o var ama bunları dediğim gibi bakiye olarak saymıyorum bile şu anda. Yaklaşık 60 günlük karakter gelişimimiz böyleydi. Videoya beğen atarak, abone değilseniz abone olarak, güzel dileklerinizi bize yorumlarda belirterek destek olabilirsiniz. Aynı zamanda çay içiyorum seviyesinden ücretli bir şekilde en düşük seviyeden bizi ücretli bir şekilde destekleyebilirsiniz. Farm taktiklerini öğrenmek, Metin2 yol haritası sıfırdan oyunun sonuna kadar en hızlı şekilde nasıl gidebilirsiniz? Buna dair videoları izlemek ve sorularınız varsa birebir sosyal medyadan bana ulaşabilmek için de 650 liralık yüksek getirili farm katıl üyeliğine de bekliyoruz sizleri. Canlı yayınlarımızda da fırsat buldukça uğrarsanız çok seviniriz. Hepiniz baş tacısınız. Görüşmek üzere.